Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Minecraft Survival Games yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Inertia adında farklı bir map'teyiz. MCSG yeni gelen haritalardan. Ortaya doğru bir şöyle bir yardırsak var ya. Üf. Üf. Bir an zannettim orta bana ait var ya. Bütün chest'i ben aldım. Fakat götün çocuğu bana orada vurmayı tercih etti. Gotlek. Ulan burada bir şey var zannettim ben de ya. Allah kahretsin. Adam oradan kılıç çıkardım ise bizi siker. Çok açık siker. Aha. Adamın golden apple mı var elinde? Adam challenge mı ne yapıyor lan? Eskisi kadar hızlı toplayamıyorum chestleri. Yaşlandık. Desem yalan olur. Çünkü ben bir yalancı değilim ya. Ya abi. Ya bir vuracak bir şey be. Şu zırhları bir giyeyim de. Abi. Abi. Arkadaşlar texture pack'in özelliği bu. Korkmayın yani. Gerçek hayatta bir şey olmuyor. Çarpılma sesleri falan normaldir. Hadi be, şu chest'ten. Şu chest'ten. Abi ama sıçarım ha. Pat si taş göt ama yetti gari canım ha. Ama yetti gari. Ama yetti gari. Ama yetti. Yeter yeter. Vuracak bir şey yok. Millet de görecek bizi. Güçlü. Allah kahretsin ya. Ulan oyunu mu kazanacağım acaba ben? Ya ben kazanacağım oyunu. Espri gibi. Aha vuracak bir şey sonunda be. Oh. Abi. Oh almadım. <laughs> Pislik itemlar. <laughs> Göt itemlar. Şimdi sen şuraya gel. Sen şuraya gel. Ne avradını soyunu sopunu. Al, gene mi yerden bir şey aldık yanlışlıkla? Yok. Ortaya gidelim, ortaya. Ortaya. Millet çarpılıyor. Şu chest'i alalım. Şu chest'i de alalım.
Ay ay. Heh, çok güzel.
Rekt. Rekt. Rekt.
Abi bu hacker. Bu hacker. Bak ben bu videoyu koyacağım ama sadece hacker diye. Bak göreceksiniz gençler. Bu hacker değilse götümü vereceğim, tamam mı? Bakın gördüğünüz üzere. Klasik MCSG. Bak demedim mi? Ama bu hacker yani. Hacker gelişinden kendini belli eder. Attığı aimbot oktan kendini belli eder.
Rekt.
Bakın gençler. Görüyorsunuz. Güzel güzel güzel. Orospu çocuğunun çocuğu. Ben bu videoyu atacağım arkadaşlar. Bir dakika. Bir report diyeyim. And bunu bakayım. Ha, tamam abi. Gördüğünüz üzere bu hacker gelişinden kendini belli etti. Ve Allah diyorum, tamam mı? Bin türlü belanızı versin sizin. Şu. Şu mu? Yok abi, bunlar değil. Bunların da haberi yok. Karşılarına bir hacker çıkacak eğer hayatta kalırlarsa teamler. Ve mal gibi ölecekler yani. Açık ve net yani. Şu adama ışınlanamıyor muyum? Aha. Aha. Tamam, burada da bir team var. Ama buna ışınlanamıyor bu adama. Evet, o hacker mı? Hayır değil abi. Mal düştü oradan da. Neyse arkadaşlar ya. Valla bakın yani MCSG bu. An itibariyle bu hiç değişmedi zaten. Yani statlar sıfırlandı sıfırlanalı. Başka türlü de bir MCSG görmeyi beklemeyin. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu adamı biraz daha bir çekelim. Çoğu kişiyi ben zannettim işte en başta çoğu kişiyi öldüren bu mu acaba? Yani büyük ihtimal bir hacker var diye düşündüm. Fakat küçük map, yani yeni map, tuzaklar olabilir falan filan. Şimdi bu adam bakın buradan dönecek, ortaya doğru gidecek. Yok kimse yok, devam et. Shift basmana gerek yok. Angut.
Ve lagger'ım şu an. Bayağı bir lagım var. Adamdan çıkayım bari şöyle. Bakın arkadaşlar şimdi. Adamlar nerede? Ortada da adamın adamlar vardı. O adamları görüyor. Onun hilesi var büyük ihtimalle. Dur bakalım abi, ileride adamlar var mı? Evet, ileri doğru gidiyor şu an. Evet abi, görüyor bakın. Ya görüyor yani. O öyle bir hile ki üçlü team var orada. Bakın dörtlü team hatta. Hadi lan. Aha aldı. Hacker. Reportladım. Video. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Şunlar da üçlü teammiş. Dörtlü teammiş hatta. Yapacak bir şey yok yani. MCSG bu. Öyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Adam akıllı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.